Herkese merhaba ve kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz yüreğinizi eritecek türden. Bir kez daha manşetlere çıkan yetenekli ve yakışıklı Türk oyuncu Barış Baktaş'ın hikayesini konu alıyor. Ama bu sefer sadece oyunculuğundan ya da aldığı bir ödülden dolayı değil, gerçek kişiliğini ortaya koyan tatlı ve samimi bir an yüzünden. Bar'ın arkası geçtiğimiz günlerde İstanbul'da görkemli bir ödül törenine katıldı. Etkinlikte ünlüler, ışık gösterileri ve kırmızı halı ihtişamı vardı. Kusursuz bir şekilde dikilmiş takım elbise giyen Barış, kırmızı halıda yürürken ve kameralara poz verirken oldukça şık görünüyordu. Taraftarlar her köşeden onu desteklediler ve ne kadar sevildiğini gösterdiler. Ancak herkesin dikkatini çeken şey ödülü ya da kıyafeti değil, onu seven küçük çocuklarla yaşadığı güzel an oldu. Barış ana salona girdiğinde bir grup çocuk heyecanla ona doğru koştu. Televizyon dizilerinden onu hayranlıkla izleyen bu çocuklar, en sevdikleri yıldızı yakından gördüklerinde sevinçlerini gizleyemediler. Vari sadece hızlıca gülümsemek veya el sıkışmak yerine etkinlikte herkesi şaşırtarak diz çöküp onlarla aynı seviyede oynadı. Çocuklarla gülüşüyor, şakalaşıyor, hatta onlara beşlik çakıyor, mütevazı ve sıcakkanlı yanını gösteriyordu. Bir ara küçük bir kız çocuğu ona bir çiçek uzattı, Barış da kocaman bir gülümsemeyle çiçeği kabul edip tatlı bir şekilde teşekkür etti. Kameralar o anları anında kaydetti ve görüntüler kısa sürede sosyal medyada viral oldu. Hayranları onu bu şekilde yorumlayarak sürekli övüyorlardı. İşte Barış'ın diğerlerinden farklı olmasının ve altın gibi bir kalbe sahip olmasının sebebi. Bazıları ise hayranlarına sadece saygı duymadığını, onları ailesi gibi sevdiğini yazdı. Seyircileriyle arasında özel bir bağ olduğunu vurguluyor. Çocuklarla oynarken bariyerlerin ne kadar doğal göründüğü ise anı daha da özel kıldı. Hiçbir tereddüt yoktu.
ilerlemek için hiçbir acele yoktu. Onlara tüm dikkatini verdi. Kendilerini önemli ve sevilmiş hissettirdi. O çocuklar için bu hayatlarının en güzel günüydü. Ve çevrimiçi izleyen hayranlar için Barış'ın sadece bir oyuncu olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak da neden beğenildiğinin bir hatırlatıcısıydı. Gecenin ilerleyen saatlerinde ödülünü almak üzere sahneye çıkan Barış, kısa konuşmasında hayranlarından bahsetti. Onların sevgisi ve desteğinin kendisi için her şey olduğunu söyleyen oyuncu, bu tür anların kendisine daha çok çalışmak için motivasyon verdiğini söyledi. Birçok kişi, onun akşamın erken saatlerinde kalbini çalan küçük çocuklardan bahsettiğini sanıyor. Bu ödül törenindeki performansı, Barış Baptist'in sadece yükselen bir yıldız olmadığını, aynı zamanda şöhretten çok sevgiye, saygıya ve bağa değer veren mütevazı bir insan olduğunu bir kez daha kanıtladı. Peki, siz bu tatlı jest hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu küçük anlar ödüllerin kendisinden daha önemli değil mi? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve en sevdiğiniz yıldızlarla ilgili.